Afiyet olsun beyler. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun beyler.
Kamerayı ne zaman aldın yanına?
Afiyet olsun beyler. Hadi afiyet olsun. Hadi.
Sağ olun hocam.
Hadi. Afiyet olsun.
Çantayı aldın mı kameranın çantasını? Ne zaman aldın?
Abi uyanık olacaksın. <laughs> Saldırıyorsun kameraya. Hadi neyse. Son ayların plaj futbolcusu Seyahat, ne diyorsun abi sen?
Ne ararsan var İlhan hocam.
<laughs>
3 tane tatlı aldım.
Tamam. Arkadaş ya. Arkadaşlar. İsmail yani çok seviyorsun poz vermeyi yani ha. <laughs> Evet.
Ya beni Amerika'dan takip.
O Lütfü Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İlhan hocam. İlhan hocam. Bu görüntüyü koy bak, Amerika'dan takip ediyorlar bu maç şeylerini. Amerika'dan. Amerika'dan takip ediyorlar.
Evet.
Vallahi diyorum bak. Abi bunu koy şeye.
Koydu.
Bunu internete koy Amerika'dan.
Konuştum Melike'yle ya.